Bir kız bir paketle gelir ve der ki, bayım, bu paketi kime teslim etmeliyim? Çocuk uyuyan bir adamı işaret eder. Kız der ki, bayım, onu uyandırayım. Çocuk cevap verir, hayır, bana verin, ben ona teslim ederim. O anda çocuk paketi alıp uyuyan adama yaklaşır ve onun çok yüksek ateşi olduğunu fark eder. Aynı anda müşterinin telefonu çalar ve siparişin neden geciktiğini sorar. Çocuk der ki, siparişinizi götürecek kişi şu anda uyuyor. Kız der ki, onu uyandırın ve gönderin, yoksa şikayet edeceğim. Çocuk yumuşak bir şekilde der ki, endişelenmeyin, siparişiniz zamanında ulaşacak. Sonra dışarının da kötü hava koşullarıyla dolu olduğunu düşünür ve siparişi kendisi götürmeye karar verir. Kız ona bağırır, bayım, nereye gidiyorsunuz? Çocuk sinirli bir şekilde der ki, sen işini yap, ben geliyorum. Müşterinin evine varır ve yemeği teslim eder. Müşteri der ki, neden bu kadar geç kaldı? Misafirlerimiz sizi bekliyordu. Çocuk özür diler. Üzgünüm, biraz geciktim. Kız şaşkınlıkla sorar, siz bir kurye gibi görünmüyorsunuz. Çocuk gülümseyerek der ki, hayır, ben kurye değilim. Ben bu restoranın sahibiyim. Kız sorar, o zaman neden siparişi siz teslim ettiniz? Çocuk cevap verir, bugün müdürümün düğünü var. Personelin çoğu oraya gitti, bu yüzden sipariş gecikti. Bir süre sonra adam uyanır ve der ki, ben siparişi götürmeliydim. Geç kalırsam maaşımdan kesilecek. Çocuğa sorar, benim siparişim nerede? Çocuk der ki, ben zaten teslim ettim. Siz uyuyordunuz. Sizi uyandırmak istemedim. Ateşiniz çok yüksekti. Neden hala çalışıyorsunuz? Bu yaşta dinlenmeniz gerekirdi. Adam üzgün bir şekilde der ki, evlat, ihtiyaç insana her şeyi yaptırır. Evde sadece ben çalışıyorum. Bir oğlum vardı, trafik kazasında öldü. Onun küçük çocuklarına ben bakıyorum. Hasta ya da yorgun olsam bile çalışmak zorundayım. Çocuk duygulanarak der ki, evet, çok haklısınız. Sorumluluk insanı her durumda çalışmaya zorlar. Ama şimdi eve gidin. Siparişinizi ben teslim ettim. Adam der ki, peki evlat, gidiyorum. Giderken çantasını kaldırdığında yere birkaç banknot düşer. Adam şaşkınlıkla çocuğa bakar. Çocuk gülümseyerek der ki, onları ben koydum. Kendinize ilaç alın ve evinize biraz yiyecek de. Bunu duyunca yaşlı adamın gözleri mutluluk gözyaşlarıyla dolar.